Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz zahir başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zabanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatını, ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adama sahraya çıkıp, çıkıp gidiyorlar. Ora, orala, oralardan birisi mütevazi idi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir katı üttarıka rast gelse der ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, iyileşemez. Bir çadıra girse o nam ile ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilemez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahra, sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın, senin nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir-i Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der. Her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat lisanı hal ile Bismillah der, öyle mi? Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bütün şe- bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinat eder.
Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Bat, Batbahai kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok, pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak, na, Rezzak namına en, en talif, en nazif abı, abı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve dam, damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprak, e, toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona e, musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i kemal-i suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi hem şiddete hara, hara, hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakları, yaprakların yaş kalması tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası göz, göz, gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar. İki, o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi fegulüne nazirip bi asake kelece emrine imtisal ederek taşları taşları şak eder ve o sigara kağıdı gibi ince ince nazi, nazenin yapraklar birer azay İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan harekete ha, hararete karşı yani rüküni berden ve ve selamen ayetini okuyorlar. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere selam veriyorlar.
Bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual: Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap: Evet, o mümin, o mümin, münimi ne hakiki bizden bu, o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Bir zikir, bir şükür, bir fikirdir.